Ailemden, arkadaşlarımdan vazgeçtim. Hatta birlikte olacağız diye. O kadınla evlenmene bile razı oldum.
Devran.
Sahipsizlerin yeni bölümünde büyük değişimler. Yeni bölümde Devran'ın Azize'ye karşı tutumu giderek değişirken, duygularını bastırmaya çalışsa da ona olan hisleri engel tanımayacak. Azize'ye mesafeli durmaya çalışsa da içindeki aşk her geçen gün büyüyecek. Bu süreçte, Vera'nın Devran'a çıkardığı engeller Azize'yi de etkileyecek. Vera'nın varlığı, Azize'ye kendini sorgulatırken, Devran ve Vera arasındaki gerilim gün yüzüne çıkacak. Azize ise, bu gerginliğini fark ederek kıskançlık duygusuyla yüzleşmek zorunda kalacak. Öte yandan, Yusuf ve Zeliha arasındaki aşk artık gizlenemez hale gelirken, Cemo bu durumu fark edecek ve üzerlerindeki baskıyı daha da artıracak. Raptiye heyecan dolu yeni bölümde neler olacağını tahmin ediyorsanız, yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ateş Film Çekim Tahtası.